Kadınların sosyal yaşamında sıkıntılar yaratan idrar tutamama, idrar kaçırma, tuvalete yetişememe, gece sık idrara kalkma sorunlarıyla ilgili kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarından operatör doktor Zerrin Çelik bilgiler verdi.
İdrar kaçırmanın birçok nedeni olabilir. Bunların en sıklıkla gördüğümüz nedeni mesane dediğimiz idrar torbasının altını destekleyen pelvik taban e, kaslarının ve bağ dokusunun gevşemesi, sıkılığını kaybetmesi.
Operatör Doktor Çelik hastalığın tedavisinden ve ameliyat yöntemleriyle ilgili bilgiler vererek şunları söyledi.
Mesanenin sürekli uyarılma halini azaltmaya yönelik bazı ilaç tedavilerimiz var. Bunları önerebiliriz hastalarımıza. Ya da idrar yolu enfeksiyonu sırasında bakterilerin toksinlerinin yarattığı bir idrar kaçırma hali vardır. O, bu durumda bir antibiyotik tedavisiyle bu sorunu çözebiliriz. Kas ve bağ dokusunun sıkılaşmasını artırıcı vajen egzersizleri vardır. Bunlar da kişinin vajenini belli aralıklarla sıkıp bırakarak bir çeşit kasları çalıştırmasıyla yapılan egzersizlerdir. Lazer tedavisi de gündemde. Vajinal yoldan uyguladığımız lazer enerjisiyle vajen altındaki bağ ve kas dokusunu sıkılaştırmaya, remodeling yapmaya yönelik bir tekniktir. Non-invazif bir girişimdir. Herhangi bir kesme, dikme, kanama söz konusu değildir. Lokal anestezi altında yapılabilmektedir. Ee, yaklaşık yirmi dakika, yarım saatlik bir işlemle hasta yürüyerek sosyal hayatına, işine gücüne dönebilmektedir. Çeşitli cerrahi teknikler vardır. Bunları hastane ortamında, ameliyathane koşullarında uygulamaktayız.
Operatör Doktor Çelik yapılan ameliyatlar sonrasında hastaların yüzde doksanının altı ay sonunda tamamen kurtulabildiğini söyledi.
Ve tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Tedavi edildiği zaman hastanın yaşam konforunu, sosyal hayatını son derece olumlu etkileyen bir işlemdir. Dolayısıyla hanımların bu şikayetleri var ise bir hekime danışmaktan, bir hekime başvurmaktan kesinlikle kaçınmamalılar.